Hastanemizin behemhal yapılması hususundaki çabaların artırılmasını, ödenek tefrikini istiyoruz.
Bu arada süre bitti diye işaret ettiler efendim.
Ben Kars'ı dünden bugüne olarak ele aldığımızda sanayi trendiyle üniversitemizin kazandırdığı cazibe ve Kars'taki hizmet veren kuruluşların heyecanı, gayreti sanıyorum bir 5 yıl sonra Kars'ı istediğimiz seviyede olmasa bile planladığımız seviyelere getireceğimize inanıyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Kars'ta askeri birliklerimizin varlığı da çok büyük potansiyel. Bir tümenimiz, iki tubayımız var. Bütün birlik komutanı arkadaşlarım bizim eğitim, sağlık ve benzeri konularda yaptığımız bütün çalışmaları arkadaşlarımızla hem insan unsuruyla hem diğer imkanlarıyla katkıda bulunuyorlar.
Evet. Evet.
Kendilerine teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum.
Evet. Ben de teşekkürlerimi arz ediyorum.
Sağ olun efendim.
Efendim bir cümle
Sağ olun.
Hani önemli sorularımız kaldı ama olmadı ki böyle.
söyleyebilir miyim?
Maalesef, maalesef 1,5 saatlik bir süre bu kadarcık bir konuşmaya imkan veriyor.
Hocam, hocam müsaaden varsa bir tek kelime söyleyeceğim.
Tek kelime.
Tek kelime söyleyeceğim.
Buyurun.
Ben diyorum ki eğer Kars'ta hayvan yem bitkilerini çoğaltmak istiyorsanız hayvan atıklarını yakmadan vazgeçiniz. Köylü ve kentlerde bunları gübre olarak tarlalarda kullanın. Doğal gazı da bir an evvel İran'dan gelenden veya da Rusya'dan gelenden Kars'a veriniz. Teşekkür ederim.
Hocam bir kelime söyleyebilir
Efendim bir saniye. Hayır. Bir kelime daha söylerseniz olmayacak çünkü hiçbir programda kimseye bir kelime yok. 90 dakika bitti.
Ben
Maalesef. Bir program daha yaparız.
sınır kapısında gelen geçen mazotun bir kısmını Sayın Valimizin evine verdim.
Bir program daha yaparız.
Sıkıntıda olan durumumuzu bize yapın.
Teşekkür ederim. Efendim, hayır bir saniye kalkmayın efendim. Programımızı daha bitirmedik müsaadenizle. Sayın seyirciler, evet görüyorsunuz 1,5 saatlik bir sürede 8 tane konuşmacının her biri 10 dakika konuşsa zaten 80 dakika yapıyor. Ben de çok konuşuyorum galiba. Bu süre bir türlü yetmiyor. Ve sonuçta ilk fırsatta bir program daha yapıp karşımızın geldiği noktayı gözden geçirebiliriz. Bir başka elimizde buluşmak üzere. Her zaman olduğu gibi her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Hoşça kalın efendim.